F otuz beş için yaptığımız harcamaların geri dönmesine yönelik görüş ve taleplerimiz iletilmiştir. A B D'nin tavrının olumsuz olma-, olumsuz olması durumunda Türkiye, bizler içinde bulunduğu tehdit ortamında güvenliğini sağlayabilmek için zorunlu ve tabii olarak başka alternatifleri değerlendirmek durumunda kalacaktır.
Senato'nun Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez, Türkiye'ye F on altı verilmesini şahsen desteklemediğini tekrarladı. Türkiye en gelişmiş savaş teçhizatımızı verebileceğimiz şekilde davranan bir NATO müttefiki değil dedi.
S dört yüz hava savunma sistemini ihraç eden Rus savunma şirketi bazı parçaların Türkiye'de üretimi için teknoloji transferine başladıklarını duyurdu. Türkiye'de üretimi için teknoloji transferine başladıklarını duyurdu.
Bir kaza düşünün ki tamı tamına yüz milyon sterline mal olsun. Evet, geçtiğimiz günlerde Akdeniz'de İngiliz Queen Elizabeth uçak gemisinden havalanan bir F otuz beş rutin uçuşu esnasında Akdeniz'e çakıldı. Fırlatma koltuğuyla pilot kurtuldu lakin uçak gitti ve hala daha arama çalışmaları sürüyor. Ne kadar derinde olduğu, ne zaman bulunacağı hakkında bir fikir yok. Kısacası düşüş konusuyla alakalı tam bir fiyasko. Rezaletin son perdesi diyebiliriz. Muhalefet partisinden birçok yetkili, vekil ve kelli felli emekli paşalar televizyon televizyon gezip biz bu uçağı nasıl almadık? Yanlış politika uygulandı. Bunun sonucunda bize uçak vermediler. Amerika'yı çok kızdırdık gibi konuları konuşurken bizim yaptığımız videolarda bu uçakların bildiğiniz defolu uçaklar olduğunu, hiçbir uçuş güvenliğinin olmadığını tam iki sene önce defalarca anlattık. Anlatmayı bitirdikten sonra üstünden bir sene geçti. Ondan sonra Amerika'nın en büyük savunma sanayi uzmanlarının hazırladığı raporda uçakta tamı tamına dokuz yüz kırk hayati hatanın oluştuğunu ve bu uçağın hiçbir güvenliğinin olmadığına dair Pentagon'a rapor sunuluyor. Ve ardından süresiz olarak imalatı durduruluyor. Yani biz videolarımızı anlattık. Bir yıl sonra Pentagon'a bağlı Pogo şirketi uçağın dokuz yüz kırk hatasının olduğunu açıkladı. Bu da yetmedi. iki bin on sekiz senesinde Amerika'nın Güney Carolina eyaletinde bir F otuz beş uçağı yere çakıldı. Hemen ardından Japonya'da bu sefer iki tane F otuz beş kazası oldu. Ve Japonya Lockheed Martin şirketine dava açtı. Amerika'nın başka bir eyaletinde Eglin hava üssünde iki bin yirmi senesinde bir F otuz beş daha düştü.
Bu da yetmiyormuş gibi bir tane de Kanada'da düştü. Ve en son olarak geçtiğimiz günlerde İngilizlerin F otuz beşi Akdeniz'de denize çakıldı. Evet, tüm bunları gördükten sonra devletimizin aklı nasıl bir akılmış ki daha sürecin en başından S dört yüzlerde geri adım atmadı ve bu uçağı almadı. Hatta S dört yüzleri aldığımız zaman bin tane çamur atıldı. Depoda duracak, çürüyecek vesaire. Halbuki Sayın Hulusi Akar açıkladı. Yer ve konumlarını söylememekle beraber S dört yüzler aktif ve yerleştirildi. Konu kapandı dendi. Hatta yerleştirilmeden önce Akdeniz'de testleri de yapıldı ve doğal olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girerek aktif hale getirildi. Bunu Beyazıt Karataş Paşa'mız da televizyonda açıkça belirtmişti.
Siz bu sistemleri aktif ettiniz, etmediğiniz tartışmasına girmeyeceksiniz. Bu bir güvenlik sorunudur, savunma sorunudur. Aktif, zaten aktif onlar. Bu sistemlerin ruhunda zaten aktif olmadan çalışmaz bu sistemler. Yani radarını döndürmeden siz personel eğitimi yapamazsınız. Sistemler aktif. Harekata yönelik eğitimleri zaten sistem çalışması gerekiyor. Sistem çalışmadan, aktif edilmeden e, bu sistemi kullanmanız söz konusu değil. Onun için şöyle söyleyeyim ben, çok fazla laf uzatmaya gerek de yok. S dört yüzler aktif. Şöyle söyleyeyim ben, çok fazla laf uzatmaya gerek de yok. S dört yüzler aktif.
Evet, dinlediğiniz gibi bu yaptığı konuşma bir sene önceki konuşmasıdır. S dört yüzlerin ilk alındığı dönemde bile yaptığımız videoda sizlere şu şekil aktarmıştık. Gelenler sadece S dört yüz değil, hatta batarya sayısı bile fazla olduğunu düşünüyoruz. Bu tip olaylarda gerek Rusya tarafından gerek Türkiye tarafından güvenlik açısından tam rakam verilmez. Size temsili olarak bir görüntü izlettirilir. dört batarya, on batarya der. Ama rakamı devlet hiçbir zaman açıklamaz. Bunlar devlet sırrıdır. Aynı askeri envanterlerde olduğu gibi. Gerek envanter sayısı hiçbir zaman basına açıklanmaz. Bunlar tam anlamıyla sırdır. NATO kapsamı çerçevesinde size bir rakam söylenir. O rakama göre hareket edilir. Sonuç olarak Türkiye büyük bir devlet ve yapması gerekeni yaptı. S dört yüzlerden geri adım atmadı. Bana uçak verirsen verirsin, vermezsen vermezsin. Hiç de önemli değil. Biz alternatifsiz bir ülke değiliz. İstediğimiz ülkeden uçak satın alırız. Ki bunların başında Rusya var. Hiçbir yerden almayacak olsak kendi milli muharip uçağımızı kendimiz üretiriz deyip son noktayı koydu.